E-tedarik bilişim teknolojileri geleneksel satın alma süreçlerine alternatif çözümler üreterek ticaretin ve zamanın sınırlarını ortadan kaldırıp tüm dünyayı ortak bir pazarda birleştiriyor. Firmanın sunduğu e-tedarik sisteminin bünyesindeki e-ihale, e-satın alma, e-katalog modülleri sayesinde çok uluslu büyük firmaların ve KOBİ'lerin satın alma süreçlerine %40'lara varan maliyet avantajıyla yön verilmektedir. Kesintisiz hizmet veren çağrı merkezi, tecrübeli yazılım ekibi ve benzersiz hizmet anlayışıyla e-tedarik bilişim teknolojileri hızlı ve sağlam adımlarla yurt içi ve yurt dışı piyasalarda büyümeye devam etmektedir. Gelin şimdi hem alıcıların hem de tedarikçilerin sadece internet erişimiyle hemen kolaylıkla kullanmaya başlayabileceği e-tedarik sisteminin süreçlerini yakından inceleyelim. Tedarikçilerin sağladığı ürün ve hizmetler e-kataloğun içeriğini oluşturur. Firmalar ihtiyaçları doğrultusunda e-katalogdan talep listelerini hazırlar ve teklif isteklerini tedarikçilere gönderirler. Tedarikçiler gelen talepleri inceleyerek fiyat, teslim tarihi, şartnameye uygunluk gibi bilgileri e-tedarik sistemi vasıtasıyla müşteriye sunarlar. Müşteri, tedarikçilerden gelen teklifleri e-tedarik sistemi vasıtasıyla kolaylıkla karşılaştırarak değerlendirir ve uygun olanları e-ihale için davet eder. Belirli bir tarih ve saat aralığında tedarikçilerin açık artırma ya da açık eksiltme şeklinde tekliflerini iyileştirmelerine olanak veren online e-ihale sistemi açılır. Sistemin sağladığı rekabetçi ve şeffaf ortam sayesinde tedarikçiler verdikleri teklifle kaçıncı sırada olduklarını görürler ve daha üst sıralara gelebilmek için fiyatları iyileştirirler. Böylece piyasadaki en uygun fiyatlar yakalanarak firmaların yüksek oranda maliyet ve zaman tasarrufu elde etmeleri sağlanır. Her aşamada kapsamlı raporlama ve denetim imkanıyla tüm süreç firmaların kontrolü altındadır. İhtiyacınız olan tek şey bir bilgisayar ve internet bağlantısı. Siz de hemen kazanmak için bize ulaşın. E-tedarik Bilişim Teknolojileri, 21. yüzyılın satın alma stratejisi.